Koyayım yurttan dört köşe. Bir tane normal İstanbul Türkçesi konuşan yok mu amına koyayım ya bu Discord'da?
Bununki orijinal. Bunu Ahmet bu orijinal.
Nerelisin Kuzi?
Abi Diyarbakır.
Ya amına koyduk emine. Niye düzgün konuşan <laughs> yok burada?
Abi
Abi Müza.
Ha?
biz burada fıkra yakalamaya çalışıyoruz, anladın mı yani? Hani
Ne bu amına koyayım temel fıkrası yok ya.
Bir Diyarbakırlı bir Mersinli <laughs> bir Kıbrıslı bara gitmiş.
Ahmet abi bu tutuyor dediler. <laughs>
Ne dediler?
Ben de düzeltmiyorum. He?
Ne dediler?
Bu tutuyor dediler abi. <laughs>
Bu tütüğü ne demek amına koyayım? Hangi dil bu ya? Bu tütüğü ne lan?
Abi galiba tutuyor demeye çalıştı. Tutuyor demeye çalıştı galiba.
Ahmet sen şive anlama yeteneğini kaybetmişsin abi ya.
Ahmet abi. Ahmet abi tutmak tutmak. <laughs>
Senin ben yarrağını tutayım.
Estağfurullah abi.
Konu gene döndü nereye geldi bak.
Ahmet abi RP'den uzak kaldı ya, şiveleri unutmuş, bak ağızları
Estağfurullah ben seninki tutayım abi.
Tabii tabii.
unutmuş.